Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben bayağı iyiyim arkadaşlar. Bugün sizlerle Car Simulator iki oynuyoruz ama arkadaşlar bu Car Simulator iki oyununda şey yapacağız. Ne derler? Arabamızı, yani arabamızı değil de işte araba bakacağız abi, yani kendimize böyle şey taslaklardan araba bakacağız. Ben üç tane araba var aklımda. Peugeot var, B M W i sekiz var, bir de Mazda var arkadaşlar. Bunlar, bu üçüne bakmaya gideceğiz. Ha, şu koltuğa şöyle oturayım. Ben de işte arkadaşlar bakın ne yapıyorum biliyor musunuz? Bilgisayardan bakayım dedim hangi arabayı alabilirim diye. Bir sonuç yok arkadaşlar. Ben de dışarı çıkmayı öğren. Dışarı çıkmaya gideyim dedim. Bakayım belki araba bulurum. Bir de videoyu alayım dedim. Şimdi arkadaşlar bakalım bugün birkaç tane araba bakacağız. üç tane. Bunu hızlı hızlı yapacağız. O yüzden Supra ile gideceğiz abi. Supra çok hızlı. Allah bismillah. Abone olun, like atın bak. Ve şu eylemi unutmayın arkadaşlar. Abone ol, like at. Bu eylem hiç unutulmaz. Şöyle yakalım. Şöyle uçalım ki daha çabucak gidelim diyecektim. Dur. Burada sabah videosu arkadaşlar. Sabah değil de ne zamana çekilirse, yani ne zamana gönderilirse gönderilir artık. Şimdi evet. Nereden şöyle dolanak? Şuradan mı? Yok yok. Ben arkadaşlar B M W'ye gittim baktım da. Tamam. Biz ne alacaktık? Peugeot alacaktık. Peugeot'a bakacaktık yani. Bir tane B M W'ye bakacaktık. Bir tane de şey Mazda. Mazda ile B M W zaten yan yanalar abi. Başka bir otogalerideler. Ben biliyorum. Bu bayiye baktım da ondan. Sahibinden nokta mama. Nokta koma. Neyse devam edelim. Şu İstanbul köprüsünü var abi. Nerede acaba bu köprü? Çok uzun olmasın diyeceğim ama yani biraz uğraştıracak abi beni. Şöyle fren yap. Şimdi bas. Şöyle gidelim abi. Bay, apay, apo. Oh. Oha. Uy. Tam güzel durdu abi. İyi ki de araba oraya ışınlanmış. Işınlanmasaymış abi güzel hareketler girmeyecekmiş. Çok güzel hareketler bunlar. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Arkadaşlar yani yüz taslak üç tane araba var aklımda işte. Birini alacağız.
üç tane araba bak şu an aklımda. Koydum aklıma. Bakın şurada Peugeot'a benzer bir şey ama Peugeot da olmayabilir. Olur lan şöyle park edek. Hem çıkması ve inmesi daha kolay olur. Bakın Peugeot'a çok benzerlik bir şey yok mu arkadaşlar? Şöyle baksanıza. Şöyle bakın asilliğinden bir bakak. Ama bagaj açılımı kötü ya. Ben kesinlikle B M W'yi seçerdim ha. Bakın arkadaşlar böyle bir şey bu araba. Bak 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 içinde göstereyim. Ben arkadaşlar ilk gördüğümde çok beğenmiştim. B M W'yi görünce hiç beğenmiyorum artık bu arabayı. Baksanıza. Oo. Aa, bakın arkadaşlar şu an aklımda bunlar var ama alsam mı almasam mı bilmiyorum ya. Çok kararsız kaldım. Bakın bu kırmızı ya. Yok iyi değilmiş abi. Kötü. B M W'de arkadaşlar Toros gibi şöyle açılıyor bakın. Şurada düğme var arkadaşlar. Böyle basıyorsunuz tam mı yamuk açılıyor. Orada pervane gözüküyor abi. E keşke şu araba taslak olsaymış ya. Bunu alırdım bak. Harbiden diyorum arkadaşlar. Yeminle diyorum. Taslak olsa alırdım ben bu arabayı. Vallahi bak. Şu arabanın güzelliğine bak ya. Arabacığın güzelliğine bak be. B M W. M beş mi öyle bir şey bu? M dört mü M beş mi? Ben B M W'lerin şey modellerini karıştırıyorum ya. M beş mi M dört mü? M üç mü? Evet buradakine baktık abi. Peugeot tamam. Peugeot'u bilmiyorum. Belki alırım belki almam. Şu anlık sizlerle karar vereceğiz abi. Kırmızı araba mı? B M W i sekiz mi yoksa Mazda mı abi? Şimdi Mazda'mızı da gösterelim. Oha dört dakika olmuş oğlum, ne ara? Ben biraz üç dakika olur zannettim. Ha beş dakika oldu. Acil hızlı gidecek gitmem lazım. Hızlı. Fişek gibi gitmem lazım. Otogaleri de en aşağılarda değil mi lan? Evet evet en aşağıda. Sanki biz sizinle öyle bir video çekmiştik arkadaşlar, öyle bir şey hatırlıyorum. Dur. Tüm arabaları böyle gezdiğim galerilerden bakacaktık. Şimdi biz üç tane araba bakacağız zaten. Ay iki tane kaldı aslında. De. Nerede bu? Abi ben... Aha burada burada tamam. Şurayı arkadaşlar işaretleri. Ayarlı arabalar. Aha bakın arkadaşlar burada. Tamam. Ee. Aa bak bu arabalar varmış abi. Bakın ben B M W i sekizde B M W i sekiz altındaki Drift King'i diyorum. Tıklayıp da alamıyor muyuz oğlum bunları? Lan alamıyoruz. Niye? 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 Bir de buna tıklıyorum.
Az önce bak tıkladım, orada açıldı abi, arabaları gösterdi. B M W M beş yapmış var. Sonra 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 ee, başka ne var? Aha, yeni rekor. Günün polis çek gel lan buraya. Ah ah. Uy. Tamam abi. Hep beni kovalıyordun, ben de sana çarptım bu sefer. Hep bana çarpıp arabalarıma hasar veriyordu. Şimdi bu sefer aha. Yeni rekor geldi bundan da. Ama baya baya gidiyoruz işte. Dur lan. Nerede? Biz zengin iş adamıyız öyle. Siz çok para vereceğiniz. Uy, tam kapıda durdurdum arkadaşlar. Aa! Hayır be. Arkadaşlar buraya gelip geleceğim. Ana! Akıl var, mantık var oğlum. Hatta akıl var, mantık var. Hadi video çekelim, video çekelim, video çekelim. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. Zaten sonuna yaklaştık arkadaşlar. Bir sorun yaptım, bir sorun yaptık da ondan. Oo, B M W M beş şey yapmış da burada bekliyormuş. Ahmet Bey Q X'in arkadaşlar o kanala abone olun. Çünkü o en, onun en sevdiği araba B M W. B M W M beş şey yapmış, çok, çok seviyor. Mercedes'i pö hiç sevmiyor. Ben Mercedes'i de seviyorum. B M W'yi de seviyorum. Renault'u da seviyorum. Mazda'yı da seviyorum. E işte tüm arabaları seviyorum yani arkadaşlar. Şimdi Mazda arabaya bakın. Çok güzel araba. Ya da bilmiyorum kötü mü güzel mi. Bu araba arkadaşlar. Bu araba da yüz taslak. Oo, güzel. Mükemmel. Yani. Şimdi geldik benim en sevdiğim i sekize. Arkadaşlar bakın şimdi. Aa dur lan, kaputunu açak bakalım. Bir de arkadaşlar bakın şöyle bir şey var bunda. Hop. Gördünüz mü? Düğmeye tıklayınca nasıl da açılıyor. Burada kaputla beraber açılmıyor. Ve iki elle açtım. Bakın arkadaşlar göstereyim şimdi, bakın. Motor var. Araba havalı. Araba havasını gösteriyor arkadaşlar. Ama en sevmediğim yanı şu. Bu ne abi yani? Cam açılıyor. Sadece cam açılıyor, kapanıyor yani. Biz buraya hmm, mafya görevinden nasıl çantayı sığdırırız abi? Belki de burada bir şeyler vardır. Bakın arkadaşlar ben ve oy.
Bilmiyorum, şu an kararım yok abi bu arabalardan birini almama. Oy abi arabaya bak be. Of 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 arabalara bak be. P'de mi durmuştun şu an? Evet, P'de sport. O sport modu da varmış oğlum bunda. Valla benim alacağım araç seçtik arkadaşlar. Tam değil ama siz seçin abi. Tamam. B M W i sekiz mi? Yoksa bak B M W i sekiz diyorsan abone ol. Mazda diyorsan like at. Oradaki gördüğümüz kırmızı Peugeot diyorsan da yorumlara yaz abi. Hatta hepsini yapın abi. Yoruma yazın. B M W mi? B M W i sekiz çok çıkarsa eğer ondan fazla. Ya hangi arabadan ondan fazla çıkarsa yani bu üçünden. Bakın Peugeot, Mazda ve B M W arkadaşlar. Yorumlarda göreceğim. on taneden fazla çıkarsa o arabayı alacağım. Yazın. Tamam mı? Ben bilmiyorum, Mazda almayacağım abi. Peugeot ya da B M W deyin. Tamam. Peugeot ya da B M W i sekiz. Orada kırmızı araba var ya. Orada. Bak şşş, öteki tarafta. Ya bu araba değil. Ta şeydeki arkadaşlar. Diğer galerideki. İşte o arabadan mı yoksa B M W i sekiz mi? Ben abi Mazda'yı sevmiyorum ben. Mazda'yı yazmayın, tamam mı? B M W i sekiz mi Peugeot mu? Peugeot arkadaşlar, tamam. Peugeot mu B M W i sekiz mi? Yoruma yazın. on taneden fazla çıkarsa o araba alacağım. Ama eğer arkadaşlar ikisi de aynı anda çıkarsa Supra'mı satıp yani Supra'yı satacağız abi. Yani bilmiyorum satar mıyım satamaz mıyım? B M W i sekiz mi Peugeot mu abi? yüzde on bak. yüzde ondan fazla olursa eğer onu arabayı seçeceğim. B M W i sekiz mi Peugeot mu bak. Mazda yok. Mazda'yı sildik. Tamam. Hadi abone ol, like at, bay bay.